Evet, hasarlı Toyota. Arkadan vurulmuş. Gördüğünüz gibi fena ezilmiş. Şimdi bu arabayı arkadaşlar tamir edecekler. Evet. Şimdi düzeltme işlerine başladık. Evet, görüyorsunuz. Evet. Evet, şu anda ezilerek iyice içine girmiş olan arka kısım şasisiyle birlikte çekildi. Arka bagaj kapağı ayarlandı. Göçükler onarılıyor. Evet, macunlar çekildi. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tamiratı yapıldı. Kaporta tamiratı. Tampon da takıldı. Ve işte sanki sıfır gibi. Nasıl ama?